Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarifim patates çanağında misket köfte. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Patatesleri birazcık böyle oldukça büyük aldım. Ortadan keselim. Görseli sunumu çok güzel oluyor. Hepsini kestikten sonra içinin oymasını sizlere göstereyim. Bir tatlı kaşığı yardımıyla güzelce içini oyalım. Bu şekilde arkadaşlar hepsini bitirelim. Şimdi köfte harcını yapalım. Bir adet büyük soğan rendeledim. 2 adet de sarımsak rendeledim. Hepsini katalım. Yarım kilo kıyma. Baharatlarımız açıklama kısmına da yazacağım. Kimyon, tuz, acı biber, karabiber, kekik, nane miktarlarını açıklama kısmına yazacağım. 1 adet yumurta. 1 çay bardağı galeta unu, isterseniz bayat ekmekte kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Misket köfteleri yuvarlarken daha güzel toparlıyor sıvı yağ. Hepsini güzelce yoğuralım. Köfte harcımız anne köftesi. Normal bildiğimiz sulu köfte, anne köftesi şeklinde oluyor. Çok farklı bir yanı yoktur. Güzelce yoğurdum. Şimdi misket büyüklüğünde, büyüklüğü size kalmış, daha küçük yapabilirsiniz. Daha büyük yapabilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. Bu şekil hepsini bitirelim. Çok güzel bir iftar menüsü arkadaşlar. İsterseniz akşam yemeklerini yapabilirsiniz. Kızmış olan yağ patateslerimizi güzelce dizelim.
Altını üstünü güzelce kızartalım. Bu şekil yeterli bu rengi. Şimdi hepsini çekelim. Hepsini kızarttım. Şimdi köftelerimizi yerleştirelim. Siz isterseniz patates çanağına birazcık kaşar ekleyebilirsiniz altına. Biraz piştiği zaman üzerine de birazcık kaşar ekleyebilirsiniz. Bizler sevmediğimiz için ben kaşar eklemeyeceğim. Bu şekilde hepsini yerleştirelim güzelce. Dediğim gibi arkadaşlar lezzeti, sunumu çok güzel oluyor. Yapımı da oldukça basit. Bu şekil hepsini bitirelim. Siz miktarını kendiniz çokluğunuza göre ayarlayabilirsiniz. Benim yaptıklarım 12-13 kişilik. Hepsini bitirdim arkadaşlar bu şekil. Görseli çok güzel oldu. Domatesleri, çeri domates ekledim süslemek için aralarına yeşil biber ekledim. Şimdi sosunu yapmaya geçelim. Sosu için 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Yarım yemek kaşığından biraz fazlaca salça, çok az bir şey karabiber, az bir şey acı biber, bir su bardağı da su ile güzelce kaynatalım. Bir çay kaşığı da tuz ekleyelim. Şimdi güzelce patates çanaklarına dökelim. Patates çanaklarının içine kuru seviyorsanız kürdan yardımıyla böyle patates çanaklarının içine hafif birer tane ikişer tane delikler atın. İçi sulu kalmaz. Sulu sevmiyorsanız, dediğim gibi sulu da seviyorsanız direkt böylece de olabilir.
Azar azar patates çanaklarına ekledim. Şimdi geri kalanını da tepsinin dibine dökelim. 180 derece fırında pişireceğiz arkadaşlar. Ben yüzüne yağlı kağıt sereceğim. Şöyle dibinin sosu da ziyan olmasın. Yüzüne ilk başta yağlı kağıt, çok az bir şey tuz serptim. Yüzüne yağlı kağıt serdiğimiz zaman direkt köftelerin yüzü yanmaz. Yüzüne göre kestim. Şimdi yağlı kağıdı ıslayıp sıkalım. Güzelce yüzüne serelim. Şimdi 180 derece fırında 1 saat pişirelim. 10-12 dakika kala çıkaralım. Üzerinden yağlı kağıdı alalım. Yüzü kızarana kadar da yağlı kağıtsız pişecek arkadaşlar. Şimdi yağlı kağıdını alalım. 1 saat pişti. Çok da güzel olmuş arkadaşlar. İftara da yarım saat var. Mükemmel olmuş görseli. Şimdi böylece yarım saat kadar da pişirelim. Yüzü kızarana kadar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Çok da güzel oldu. Dediğim gibi sizler üzerine kaşar ekleyip yüzünü kaşarla kızartabilirsiniz. Bizler sevmediğimiz için ben dökmedim kaşarı. Şimdi sunumuna geçelim. Sunumu için çoban salatası yaptım arkadaşlar. Pirinç pilavı. Önünde de mercimek çorbası. Yapacak olanlara afiyet olsun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.